Efendim Türkiye'yi Balkanlara, Balkanları da Türkiye'ye bağlayan ailenizin televizyonu Tek Rumeli T V'den Bayrampaşa'da Ramazan Bereketi programından hepinize hayırlı akşamlar, saygılar, sevgiler, hayırlı iftarlar diliyorum. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Bu güzel kalbi duygularımızı ilettikten sonra her akşam olduğu gibi ve bu akşam da sizler için dop dolu güzel bir program hazırladık. Stüdyoda konuklarım hoş geldin demek istiyorum. Genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Nihat Bengisu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler.
Allah iyilik versin. Şeref verdiniz, sağ olun. İyi Kalpler Derneği Başkanı Adem Dişçi. Sevgili kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk Ekrem abi. Teşekkür ediyorum.
İyisin inşallah.
İyiyim. Öncelikle bir Rumeli genci olarak bugün burada olmaktan onur ve gurur duydum.
Eyvallah kardeşim, eksik olmayın, sağ olun. Ferit abicim sen de iyisin inşallah.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Rabbim nefesine nefes versin inşallah.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Hayırlı Ramazanlar bütün izleyicilerimize.
Hocam, hocam e, çok güzel bir kitap görüyorum.
Doğduğumuzdan mezara kadar din ile birlikte tıp da bizimle beraber efendim.
Eyvallah Nihat Hocam, sohbetimize devam edeceğiz. Ben yakışıklı kardeşime bir daha hoş geldin demek istiyorum.
Hoş bulduk Ekrem abi.
Bu arada gerçekten gurur duyuyorum. Sizin gibi genç yakışıklı kardeşlerimizin e, sivil toplum örgütlerinin başında olması, başkan olması beni gerçekten gururlandırıyor.
Allah razı olsun.
Bir kez daha hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
İyi Kalpler Derneği dedik ve nasıl kuruldu? Bununla alakalı neler söylemek istersin?
İyi Kalpler Yardımlaşma Kültür Derneği olarak biz Bayrampaşa'da esnaf ve iş adamları arkadaşlarımıza, abilerimize birlikte Bayrampaşa'da bulunan çocuklara yardımcı oluyorduk. Bunu bireysel yapıyorduk ilk önce. Esnaflar da böyle aramızda bir şeyler toplayıp çocukların gönlünü alıyorduk. Daha sonrasında bu iş büyüdü. Hem bağışlarımız çoğaldı hem de takip ettiğimiz aile sayısı artınca biz bir dernekleşmeye gittik Ekrem abi. Ve bu Bayrampaşa'da yıllardır hizmet veren abilerimize birlikte bir yönetim kurulu oluşturduk. Ben de genç olarak buna bir öncülük etmiş oldum. Zaten hepsi de benim yıllardır tanıdığım abilerimdi.
Evet.
Daha sonrasında Bayrampaşa'dan iyiliği tüm dünyaya yaymak için bir slogan belirledik kendimize. İyilik kazanacak sloganıyla yola çıktık. Aslında biz çocuklar için yola çıktık Ekrem abi. Çünkü biz çocukların suçsuz ve günahsız olduğuna inanıyoruz. Yani velileri çalışmıyor olabilirler ama bunlar çocukların suçu değil. Örneğin bir eve gidiyoruz. Çocuk yerde yatıyor diyelim. E, yatacak bir yeri yok. İşte bir sünger alınmış ona, onunla yatıyor. Biz çocuğa ne istediğini soruyoruz. Çocuk bize e, bir odam olsun yeter diyor.
Çocukların mutlu olması ne kadar önemli değil mi?
Evet, çok önemli Ekrem abi.
Allah sizden de razı olsun.
Sizden de razı olsun. Bize bu fırsatı verdiniz.
Eyvallah.
E, biz oraya hemen aramızda esnaf abilerimizle birlikte e, aramızda bir şeyler toplayıp hemen o evi, o çocuğun odasını yapıyoruz istediği gibi. Çocuğa veriyoruz ve o çocuğun yüzündeki mutluluk bizim en büyük kazancımız oluyor.
Ademciğim aslında gerçekten çok güzel bir vazifeyi üstlenmişsiniz. Buradan da herkese seslenelim.
Gelen konuklarımla hep onu tartışıyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Gerçekten adrese teslim iyilik yapmak.
Evet.
Yani bunlar çok önemli değil mi? Yani bu tespitlerinizi nasıl yapıyorsunuz? Onlar çok önemli yani.
Evet Ekrem abi, biz burada Bayrampaşa Belediyesi'nin sosyal hizmetleriyle çalışıyoruz. E, muhtarlarımızla çalışıyoruz.
Evet.
Kaymakamlığımızla çalışıyoruz ve en önemlisi e, mahallelerde bulunan, e, sokaklarda bulunan e, abilerimiz, ablalarımız var. Yani sokağa kırk senedir o sokakta yaşayan teyzelerimiz var. Onlardan öğreniyoruz, bir liste çıkartıyoruz. Zaten üç yılda bir e, şey oluşturduk kendimize. O listeye göre hareket ediyoruz.
Eyvallah. Ve başkanıma, kültür müdürümüze buradan kucak dolusu selamlar iletiyorum. Ademciğim, e, faaliyetlerimizden biraz bahsedelim dilersen.
Hemen faaliyetlerimizden bahsetmeden önce sen bana çok iltifat ettin abi. Ben de sana iltifat etmek istiyorum.
Estağfurullah kardeşim. Sağ olasın.
Bizler senin şarkılarınla büyüdük. O uzun yollarda hep Rumeli Taverna kasetleri dinledik.
Eyvallah kardeşim.
Ve seninle de gurur duyuyoruz.
Eyvallah.
Gerçekten bu programa da çok yakışmışsın.
Sağ olasın kardeşim.
Seni tebrik ediyorum.
Eyvallah.
E, faaliyetlerimiz e, çok fazla faaliyet yapıyoruz Ekrem abi. Şu an Ramazan olması sebebiyle hemen hemen her gün koli dağıtıyoruz. Bağışçılarımızdan gelen desteklerle her gün bir eve e, koli götürmeye çalışıyoruz. Ve gerçekten de güzel bağışlar geliyor. Bu anlamda da bağışçılarımıza çok teşekkür ediyorum. Onun dışında bir kampanya başlattık. İyi Kalpler İçin Söyle kampanyası. E, radyocu Kadir Balık e, Bey var bizimle birlikte o da.
Selamlar olsun Kadir kardeşime.
Selam olsun Kadir abiye. E, Hakan Yiğit e, sanatçımız, ses sanatçısı.
Eyvallah.
O da Bayrampaşalıydı. E, şu an burada oturmuyor fakat yine de Bayrampaşalı bir abimiz.
Eyvallah.
Onunla birlikte e, canlı yayınlar düzenliyoruz ve e, yayına bir ünlü alıyoruz. Böyle ülke çapında tanınan ünlülerden birini yayına alıyoruz. Instagram üzerinden yapıyoruz bunu. E, oralarda e, bize bir istek, bir şarkı, bir koli diye bir bağış programımız var. Oralardan koliler geliyor. O kolileri de ihtiyaç sahiplerine dağıtıyoruz Ramazan ayı boyunca. Bunun dışında yirmi üç Nisan'da İyi Kalpler Derneği ve Şifa Niyeti Tiyatro Atölyesi ile birlikte on bir mahalleyi gezdik. üç bin tane çocuğumuza oyuncak dağıttık. Onları sevindirdik. Paylaçolar oynadı. Tiyatro atölyemizin eğitmenleri, paylaço kukla eğitmenleri o şekilde bir gösteri düzenlediler. Harika oldu. Onun dışında biz okullarda faaliyetler yapıyoruz Ekrem abi. Örneğin Hacı İlbey İlköğretim Okulu'nda Down sendromu çocuklar için bir sınıf oluşturduk. İyi Kalpler Sınıfı adını verdik buna.
Çok önemli o, çok önemli.
Orada çocuklarımız eğitim görüyorlar. Onun dışında Vatan İlköğretim Okulumuzda bir file çalışması yaptırdık. Çocuklar aşağıya düşmesin diye. Tabii biz bunları hediye ediyoruz. Katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Onun dışında Bayrampaşa Covid merkezimizde çalışan sağlık personelimiz var. Biliyorsunuz çok çalışıyorlar ve hep bizim için çalışıyorlar. Şu an onlar ülkemizin kahramanları. Onlara da e, maske ve e, kahve, şeker, çay desteğinde bulunuyoruz dernek olarak. Nacizane bir hediye olarak onlara destek oluyoruz. E, devlet hastanemize elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Orada çocuklarını kreşe bırakan ailelerin çocukları için e, mesela bazı gereçler oluyor. Mesela su arıtma cihazı yapmıştık oraya çocuklar su içsin diye.
E, köy okullarına e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mont ve bot gönderiyoruz. E, onun dışında e, biz daha çok çocuklarla ilgileniyoruz abi.
Şimdi Allah razı olsun. Bak ne güzel sıraladın, saydın, saydın.
Evet.
Rabbim sayınızı artırsın. Öyle dua edelim.
Allah razı olsun.
Kalbi duygularımız bunlar. İyi de derneğe yardım eden kim? Bir de onu öğrenelim. Size yardım kim ediyor?
Evet, şöyle Bayrampaşa'mızda o kadar iyi kalpli insan var ki esnaflarımız, iş adamlarımız, ünlülerimiz, futbolcularımız bizim iyilik elçileri diye bir...
Bir de bu var yani. Ben onu soracaktım. Notlarımda vardı. İyilik elçilerimiz kimler? Onlardan bahsedelim biraz.
Evet, iyilik elçilerimiz Bayrampaşa'mızın önde gelen isimleri. Örneğin belediye başkanımız Sayın Atilla Aydıner, kaymakamımız Doktor Soner Şener.
Selamlar olsun.
Belediye başkanımız Atilla Aydıner biz kurulduğumuz ilk günden beri belediyenin bütün imkanlarıyla bizim yanımızda oldu. Yani işte festivaller düzenledik.
Sağ olsun, sağ olsun.
Belediyenin kültür salonunda festival düzenledik. Düzenlediğimiz festivalde mesela ücretli yapmadık ama insanlardan şey istedik. E, giymediğiniz bir kıyafeti, temiz bir kıyafeti getirin, festivale o şekilde giriş yapın. Bunları da toplayıp belediyemizin hayır çarşısına teslim ettik. E, bin beş yüze yakın kişi gelmişti. Bayağı da güzel bir e, eşya topladık.
O belediye binasının altında değil mi o ayrı çarşımız?
E, evet, evet, evet.
Evet.
Orada e, sosyal hizmetlerin yönettiği bir kuruluş.
Evet.
Biz de dernekler olarak onlara destek olmaya çalışıyoruz. E, zaten Bayrampaşa'da bir iyilik gönüllüleri grubu var. Bütün dernek başkanları ve Bayrampaşa'daki ileri gelen insanların olduğu bir grup. Orada da birlikte çalışıyoruz. E, bu şekilde faaliyetler yapıyoruz. İyilik elçilerimiz var. E, mesela örneğin e, kaptanımız, ülkemizin gururu, Bayrampaşa'mızın gururu Arda Turan. Kardeşi Kardeşi Okan Turan e, hep destekçimiz.
Selamlar olsun kardeşime. Eyvallah.
Necip Uysal, Beşiktaş'ımızın kaptanı, gururumuz. Onları söylemekten gurur duyuyoruz.
Selamlar olsun kardeşlerime.
E, destekçimiz. E, onun dışında Mehmet Çimen var, Urfalı ses sanatçımız. E, Hakan Yiğit e, ses sanatçımız. Onun dışında Bayrampaşa'daki iş adamlarımız var. Tabii reklama gireceği için onların işletmelerini söyleyemiyorum.
Evet.
E, bu şekilde iyilik elçilerimiz Bayrampaşa'da bir sürü var. İyi kalpli insanlar e, oldukça fazla. Sizler de şu an bizim iyiliğimize ortak olduğunuz için sizi de iyilik elçisi olarak ilan ediyoruz.
Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun. Arkadaşlar zoomlar mıyız bunu Murat'ım?
Ekrem abi de
Şöyle bir... Eyvallah. Çok teşekkürler. Sağ olun.
biz teşekkür ederiz.
Bizim de dernek adına neler yapmamız gerekiyorsa canla başla. Ee, sağ olun. Allah razı olsun. Ee, sevgili Ademciğim, şimdi bayram yaklaşıyor. Son haftalara girdik Allah'ın izniyle. Bayrama yakın ne gibi çalışmalarınız var? Neler yapıyorsunuz? Ona da bir bahsedelim.
E, şu anda şu anda dernek olarak e, çocuklara oyuncak dağıtma e, projesinde hazırlanıyoruz.
Maşallah bak sohbetimize başladığımızdan beri hep çocukları sevindiriyoruz hocam, değil mi?
Evet.
Maşallah.
Ne mutlu vallahi. Buyur kardeşim.
Çocuklar gülerse dünya güler diye sloganımız var.
Eyvallah.
E, biz çok hassasız.
Bizlerin evet geleceği, onları, evlatlarımızı Rabbim korusun. Buyur
Maşallah.
Amin inşallah.
kardeşim, dinliyorum.
E, şimdi projemizde oyuncaklar alacağız. E, gücümüzün yettiği kadar tabii. E, çocuklarımıza bayramda dağıtacağız. Onları sevindireceğiz. Çünkü bayramların eski e, tadı bu pandemide yok biliyorsunuz ki. Çok zor bir dönemden geçiyoruz ülke olarak.
Evet, evet.
Ve çocuklar da çok sıkıldı, çok bunaldı. Onları biraz sevindirmek adına ufaktan böyle bir e, proje yapmaya başladık.
E ben burada e, derneğimle ilgili son olarak birkaç şey daha söylemek istiyorum.
Lütfen, lütfen kardeşim buyur.
E, şimdi biz e, geçtiğimiz yıllarda bayramlarda çocuklara bayramlık dağıtmıştık. Gene Kadir Balık abimizin öncülüğünde Bayrampaşa'ya ünlüler getirmiştik. E, Berna Tan, Ersan Er, Caner Toygar, e, Volkan Başaran gibi oyuncular e, gelip çocuklarımıza e, oyun şey, bayramlıklarını verdiler ve çocuklar evet hallediyor Kadir abi sağ olsun.
Kadir sever bu işleri, halleder o işleri. Buradan selamlar olsun kardeşime. Eyvallah.
Bir de e, Şenol İpek. E, sunucumuz Şenol İpek e, bizim derneğimiz ilk kurulduğu günden beri derneğimizin onursal üyesidir.
Eyvallah.
Her projemize gelir, hep destekçimiz, hep arkamızdadır. Şenol abiye de buradan saygılarımı, selamlarımı iletiyorum.
Eyvallah kardeşim.
Aynı zamanda Rumeli Doğan da bizimle birlikte birçok projemize katılıyor.
Eyvallah.
Grup Svadba da aynı şekilde.
Selam olsun kardeşim. Çok güzel. Çok.
Onları da çok seviyoruz. E, derneğimiz Bayrampaşa'da gerçekten güzel şeyler yapıyor ve Bayrampaşa'daki kıymetli insanlarla birlikte değerli yönetim kurulu üyemizde, e, üyelerimizde, e, kadın kollarımız, gençlik kollarımız gerçekten çok büyük bir aileyiz. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. E, bugünlere geldiğimizde e, birlikte bu derneği buralara getirdik.
Ayağınıza taş değmesin kardeşim.
Amin.
Bahtınız yolunuz açık olsun. Sağ olun. Duaya bağlanıyoruz inşallah.
Öncelikle Ekrem abi, bizi şu an izleyen kızlarıma ve eşime sevgilerimi gönderiyorum. Anneme babama sevgilerimi gönderiyorum.
Eyvallah. Bizden de selamlar olsun.
E, tüm İslam aleminin Ramazan bayramı şimdiden mübarek olsun. İnşallah pandemi döneminin olmadığı Ramazanlara hep birlikte erişiriz.
İnşallah. Hocam amin.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi bizlere dünyada da ahirette de iyilik nasip eyle. Bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Bizleri, anamızı, babamızı ve bütün müminleri bağışla. Kalplerimizi evirip çeviren sensin. Kalplerimizi dinimiz üzerine sabit kıl. Bütün kapılar açıp kapatan sensin. Bizlere hayırlı kapılar nasip eyle. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı, vermiş ve vereceğimiz sadakalarımızı, fıtırlarımızı, zekatlarımızı kabul eyle. Kadir Gecesi'ne sağlık, afiyet içerisinde ulaşmayı, güzel bir şekilde ihya etmeyi, idrak etmeyi ve en sonunda da Ramazan bayramına ulaşmayı, ailece sağlık, afiyet içerisinde bayram yapmayı nasip eyle. Hasta kullarına acil şifalar ihsan eyle. Covid hastalığından dolayı hastanelerde, evlerinde hasta olan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle. Memleketimizi ve dünyamızı bu beladan, musibetten en kısa zamanda kurtulmayı bizlere nasip eyle. Bizleri sana